Sırada oldukça komik ve eğlenceli bir oyun var arkadaşlar. Şapalak.
Ачкыла анда, шапалак оюнун ойноп көрөлүчү.
Genellikle erkeklerin oynadığı bu oyunu oynayabilmemiz için en az dört kişiye ihtiyacımız olacak.
Апам берди помидор.
Öncelikle ebeyi belirlemek için sayışıyoruz.
Оюндан учуп чыкты. Эмби.
Ebe olan arkadaşımız tıpkı burada olduğu gibi sırtını diğer oyunculara döner ve bir elini yanağına, diğerini de kolunun altından avuç içi görünecek şekilde tutar. Oyunculardan biri ebe olan arkadaşımızın açıkta duran eline hafifçe bir şaplak, yani tokat atar. Ebe olan arkadaşımızın amacı eline hangi oyuncunun vurduğunu tahmin etmeye çalışmaktır. Eğer doğru tahmini yapabilirse ebelikten kurtulur ve vuran arkadaşımız ebe olarak diğer oyunculara aynı şekilde arkasını döner.
Sen.
Ebe tokatı atan oyuncuyu yanlış tahmin ederse arkasını döner ve oyunculardan biri tekrar elini vurur. Vuruş yapıldıktan hemen sonra bütün oyuncular ellerini baş parmakları havada duracak şekilde uzatırlar. Bu sayede ebeyi yanıltmaya çalışırlar.
Sen. Таппадың.
Bazen ebe oyuncuları tek tek inceleyerek vuran kişiyi tahmin etmeye çalışır. Ama arkadaşlarımız rollerini güzel oynarlarsa ebe arkadaşımızın işi biraz zordur. <laughs>
Бол. Sen. Чыктың. Sen.
Bil bakalım hangisiydi arkadaşım? Bu sefer doğru tahmin ettin. Tebrikler. Şimdi ebe olma sırası diğer arkadaşımızda.
Sen дебейсиңби?
Arkadaşlar, bu oyunu oynarken arkadaşımızın eline çok sert vurmamalıyız. Çünkü bu bir oyun ve oyunlar eğlenmek içindir. Öyle değil mi? Arada böyle muziplik yapan arkadaşlarımız da olabilir tabii. <laughs>
Таппадың. Таппадың. Таппадың.
Arkadaşımız doğru kişiyi bulma konusunda epey azimli ama henüz başarılı olamadı. <laughs> Kalpaktan ne istedin arkadaşım?
Arkadaşlarımız kimin vuracağına karar veremediler anlaşılan. <laughs> Arkadaşlar, bu oyunu dilediğiniz kadar uzatabilir, hatta en çok ebe olan arkadaşımıza bir ceza verebilirsiniz.